CES'in tabii ki en önemli teknolojik ürünlerinin başında TV'ler geliyor. Ben de şimdi TCL'in standına geldim. Ekran teknolojilerinin nereye gelebileceğini gösteren çok önemli özellikler ve teknolojiler var. Bu model 7000'e 1 oranına kadar parlaklık sunabiliyor. Televizyonlarda QD Mini LED teknolojisinin hangi boyutlara çıkabileceğini gösteren aslında çok güzel bir örnek yanımda. 115 inçlik dünyanın en büyük QD Mini LED televizyonu şu anda yanımda duruyor. TV'lerden bahsettik. Tabii ki oyuncu monitörlerine değinmeden olmaz. Bir QD Mini LED teknolojisi yüksek parlaklık sunarken aynı zamanda derin gölge kontrast sunuyor. Tabii ki evlerimizde kullandığımız en önemli teknolojik ürünlerden bir tanesi buzdolapları. Bu modellerin en önemli özelliklerinin başında sterilizasyon geliyor. Yani buzdolabına koyduğunuz ürünlerin sterilize edilmesi var bu modellerde. Nasıl yapıyor bunu? 48 saat içinde %99.99 oranında buzdolabının içini sterilize hale getiriyor. Evlerimizin tabii ki diğer bir vazgeçilmez ürünü klimalar. Yanımda yine TCL'in bir akıllı klima modeli var. Şimdi dikkatimi çeken birkaç farklı özelliği var. Bunlardan bir tanesi üzerinde Fresh In Plus adında taze hava sağlayan bir özellik var.